Belçika Demiryolu İşletmesi N M B S, trenle işe gidenler için yeni bir esnek park aboneliği sistemi olan Flex Parking'i duyurdu. Yeni sistem, özellikle haftada iki ila üç gün ofise giden, geri kalan günlerde ise evden çalışan yarı zamanlı ofis çalışanlarına yönelik olarak tasarlandı. Flex Parking sistemi, kullanıcılara yalnızca ihtiyaç duydukları günlerde park erişimi sağlama imkanı sunuyor. Bu esnek abonelikler, altı veya on girişlik aylık paketler veya kırk girişlik yıllık paketler şeklinde sunuluyor. N M B S, bu uygulamanın özellikle iş-ev arası tren yolculuğu yapanlar için büyük bir avantaj sağladığını belirtiyor. Bu yeni sistem, mevcut park abonelik sistemini tamamen değiştirmiyor. Yolcular, sabit park aboneliklerini kullanmaya devam edebilir ve dilerlerse Flex Parking ile ek bir esneklik elde edebilirler. N M B S, esnek çözümlerle tren yolculuğunu daha erişilebilir ve uygun hale getirmeyi amaçladıklarını, bu tür yenilikçi uygulamaların ilerleyen süreçte de devam edeceğini duyurdu.